Ramazan'ı zehir ettiler, etmeye devam ediyorlar. Öyle ayarladılar ki tam Ramazan bayramının bitimine denk geliyor. Bayramdan sonra her şeyi açacaklar. Turizm için. Turizmi düşünüp, ekonomiyi düşünüp, dini düşünmeyenleri Allah rezil etsin. Turizm için Ramazan'ı satanları Allah rezil etsin. Bu iş tamamen Ramazan düşmanlığıdır. Bunun başka bir açıklaması yoktur. İkinci bir maksat olabilir mi? Evet, memleket diktatörlüğe doğru götürülmektedir. Otur deyince oturan, kalk deyince kalkan bir kitle meydana getirilmek istenilmektedir. Bir sebebi de budur. Dünya diktatörlüğe hazırlanıyor. Yalnız burası değil. Aslında Avrupa ve Amerika'da yavaş yavaş demokrasiden vazgeçiyorlar. Dünya diktatörlüğe hazırlanıyor. Virüsle ilgili şunu söylemek istiyorum. Bakın 25 Kasım'da ki hasta sayısı 6814. Ölüm sayısı 168. 10 Nisan'da, yani bundan 15 gün kadar önce hasta sayısı 2497. Azalmış yani. Yani 6814'ten yaklaşık 2500'e inmiş. Hasta sayısı azaldığı halde ölüm sayısı artmış. İlginç yani. Hasta sayısı 2500 yani 2497, ölüm sayısı 248. Nasıl oluyor? Üstelik de nice insanlar aşılandılar. Risk grubunda olanlar hepsi aşılandı. Ölüm olaylarının azalması lazım. Daha çok artmış. Bu işte bir gariplik var. Vaka sayısına gelince onu zaten hiç konuşmaya gerek yok. Vaka sayısını istedikleri gibi ayarlıyorlar.
Ve bizim vücudumuza da girmiş olan bir sürü virüs var ama bunlar bize zarar veremiyorsa mesele yok. O halde önemli olan vaka sayısı değildir. Önemli olan hasta sayısıdır. Hasta sayısı azalıyor. Yani 25 Kasım'da 6814, 10 Nisan'da 2497. Hasta sayısı azalmış. O zaman ölüm sayısının da azalması gerekir ama ölüm sayısı yükselmiş. Şimdi dün itibariyle ölüm sayısı kaçtı? 353. Evet. Birkaç gün evvel de 354. İstedikleri gibi yazıyorlar. Bakın, dün Antep'te bana bir şey anlattılar. İki kişiye, özel hastanede, iki kişiye geliyorlar oradaki görevliler. Bu iki kişinin akrabası ölmüş. Hastanede normal başka hastalıktan ölmüş. Diyorlar ki Covid-19 yazmamıza izin verirseniz öyle yazacağız. Şahitleri bunu kendileri konuşsalar, anlatsalar daha güzel olur. O cesaretleri varsa bunu ya da o arkadaşlarımız, bunu bana anlatan arkadaşlar gitsinler, onlarla konuşsunlar. Olayı tam olarak bir anlasınlar ve video çeksinler, göndersinler, bir bakalım. Bana anlatılan bu. Geliyorlar cenaze sahiplerine böyle yazacağız müsaade ederseniz. Neden? Hastane para alacak devletten. Mesele bu. Eskiden Covid-19'a özel hastaneler bakmıyordu. Devlet hastaneleri bakıyordu. Şimdi özel hastanelere izin verildi. O yüzden ölüm sayısı hızla arttı. Siyah gözlüklüler ölüm sayısının artmasını istedikleri için bu yetkinin özel hastanelere verilmesini sağladılar. Ve özel hastanelerde de ölüm sayısı arttırıldı. Böylece Ramazan zehir edildi. Ama burada bir çelişki yok mu? Hasta sayısı düşmüş, ölüm sayısı artmış. Hem de aşı yapıldığı halde. Bu normal mi?
Test sayısını azaltarak vaka sayısını tekrar düşürüyorlar. Şimdi yükselttiler, yükselttiler, yükselttiler. Ramazan'ın ortasına kadar yükselttiler. Son birkaç gündür azaltmaya başladılar. Vaka sayısı biraz azalmaya başladı. 55 bin, 60 bin civarındaydı vaka sayısı. 35 binlere düşürmüşler. İstedikleri gibi ayarlıyorlar. Test sayısını azaltırsan vaka sayısı tabii ki azalır. Zaten testlere güvenilir, insan güvenemiyor ki. Adam günde 4 defa test yapmış. İkisi pozitif, ikisi negatif çıkmış. Testler zaten güven vermiyor. Ve aslında Covid-19 virüsü hala izole edilebilmiş değil. Diğer virüslerden ayrılabilmiş değil. Bir fotoğrafı çekilebilmiş değil. Yalan söylüyorlar. O fotoğraflar hep yalan, kurgu. Hala bu virüs diğer virüslerle birlikte şu anda ayrılabilmiş değil, fotoğrafı çekilebilmiş değil. Dolayısıyla üzerinde deney de yapılabilmiş değil. Ve ne kadar tesir ediyor yapılan aşılar ve falan filan aslında tam olarak da anlaşılabilmiş değil. Çünkü virüs izole edilemedi ve diğer virüslerle birlikte kasten izole etmiyorlar. Kasten virüsü diğer virüslerden izole etmiyorlar. Böylece her öleni Covid-19 yazabiliyorlar. Adamda Covid-19 var belki ama ondan mı öldü acaba? Çok insanda var ama kimse ölmüyor yani. Ondan mı öldü gerçekten? Başka sebeplerden ölüyor, Covid-19 yazılıyor. Ve mesela tam incelemedim ama geçen de birisi söylemişti. Zatürreden, gripten ölen yok. Halbuki her sene zatürre, grip zatürreye çevirirse öldürücü. Her sene zatürreden ölenler vardı. Bu ölenler ne oldu? Bu sene neden kimse ölmedi? Çünkü hepsine Covid-19 yazdılar. Eskiden zatürre diye yazıyorlardı. Şimdi Covid-19 yazıyorlar. Başka bir şeyden ölmüş olanları bile Covid-19 yazınca ondan ölenlerin sayısı artıyor. Ve bu şekilde Ramazan zehir ediliyor. Ve demek ki devlet içindeki din düşmanı komite artık bu güce ulaşmış durumda ve hükümete dediğini yaptırtıyor. Nasıl yaptırıyorsa yaptırıyor. Dosyaları mı koyuyorlar önlerine? Tehdit mi ediyorlar? Şantaj mı yapıyorlar? Ne yapıyorlarsa aldatıyorlar mı? Bir şekilde bu güce ulaşmışlar ve Ramazan düşmanlığı devam ediyor. Bakın geçen sene Sokağa çıkma yasağı yoktu. Teravih yasaktı. Bu sene sokağa çıkma yasağı da koydular. Teravih yine yasak. Geçen sene bayramı zehir ettiler. Bu sene yine aynısını yaptılar ve bu sene bir de 18 gün diyerek tamamını zehir etmeyi planladılar. Hiç kimse bütün bunların Covid-19 için yapıldığına bizi inandıramaz. Bu işin siyasi bir proje olduğu meydanda çelişkiler var, işin içinde yalanlar var. Bill Gates'in yaptığı açıklamalar var. Daha 2015'te virüsün çıkacağını söylüyor. Ta 2000 yılında basılmış olan, ikinci baskısı yapılmış olan Kehanetler adlı kitapta 2020 yılında virüsün çıkacağını yazıyor. Ve insanların maskeyle yollarda gezeceğini yazıyor. Bill Gates'in konuşmaları öyle. Yani bu işin bir proje olduğu meydanda ve dünya değişime hazırlanıyor. Büyük değişimler ya büyük savaşlardan sonra oluyor ya başka büyük olaylardan sonra. Osmanlı gibi bir imparatorluğu yıkmak için dünya savaşı lazımdır. Dünya savaşı çıkarıldı. Orta Doğu'ya şekil vermek için Büyük Orta Doğu projesi lazımdır. Savaş lazımdır. Irak'ın, Suriye'nin işgali lazımdır. Bunlar yapıldı. Büyük projeler için milyonlar öldürülür. Büyük projeler için büyük korkular meydana getirilir. Şu anda yapılan da budur. Büyük korkular meydana getirdiler. Ve sanal bir aleme insanları hapsetmeyi planlıyor olabilirler. Dijital para çıkartılıyor. İnsanlar evlerine hapsediliyor. Daha özgürlükçü olan kanunlar değiştirilip daha az özgürlükçü kanunlar çıkartılıyor. Baskı arttırılıyor, toplum itaate alıştırılıyor. Demokrasiden vazgeçiyorlar, diktatörlüğe hazırlanıyorlar. Ve birçok plan olabilir bu büyük projenin arkasında. Mesela onlardan biri de nasıl ki hayatımızı sanal yapmak istiyorlar, eğitimin de sanal olması, hatta ete varana kadar etin bile sanal olması, Bunu sağlamak için, yani suni ete bizi alıştırmak için, mesela Kurban Bayramı'na az kaldı diye yaklaşık 3 ay var. Şimdiden onun hazırlıkları başladı ve sığırlarda da Covid-19 görüldü gibi yakında koyunları da söylerler. Hazırlık yapılıyor. Böylece insanlar artık hayvan eti değil, suni etler tüketmeye başlayacaklar. Tabii onların da ileride ne gibi sonuçları ortaya çıkacak, ne kadar zararları görülecek onu daha sonra dünya görecek. Bunu niye yapmak istiyorlar? Demek ki bunun fabrikalarını kuracaklar. Bir merkezden hepsini kendileri dünyaya satabilecekler. Hayvancılığı bitirecekler. İnsanları fakirleştirecekler. Her şey birkaç tane zenginin kontrolünde olacak. Şu anda hayvancılık köylerde yapılıyor. Köylüler de ondan bir şeyler kazanıyor. Bir şeyler yiyor. Bunlar aç gözlüler, köylülerin kazancına göz dikmişler. Köylüler kazanmasın, biz kazanalım. Suni ayranlar, suni sütler, şimdi suni etler, suni yumurtalar. Bunlar hayvancılığı da öldürüp tamamen fabrikasyona çevirip para kazanma peşindeler. Onun için de bu virüsü çıkartmış olabilirler. Bir hedeflerinin bir de bu olabilir. Yani diktatörlüğün dışında Ramazan'ı zehir etmenin, dini faaliyetleri bitirmenin, bir araya gelmenin, sohbetleri bitirmenin dışında bir de bazı meslek gruplarını bitirme, ekonomiyi bitirme ve tamamen onlara teslim olmamızı sağlama, her yiyeceğimizi, her şeyimizi onlar üretecekler. Büyük ihtimalle hepsi yapılmış hazırdır. Suni eti de, suni yumurtası da, her şeyi. Her şey hazırdır ve aman aman Covid var, aman aman şu var, aman aman bu var, şunu yemeyin, bunu yemeyin, şunu yemeyin. Onların ürettikleri tabii daha temizmiş, onlarda virüs yokmuş vesaire. Böylece daha çok zengin olma. Planlarında bunların olduğu da görülüyor. Artık planlar biraz daha deşifre oluyor. Zaman geçtikçe biraz daha açık konuşmaya başlıyorlar. Biraz daha açık veriyorlar. Halbuki kendileri dememiş miydi? Hayvanlara bulaşmıyor diye. Hayvanlarda Covid-19 yok diye kendileri söylemedi mi? Şimdi de bulaştığını söylüyor. Yani yine kendileri.
Türkiye'de bu oyuna evet demiş vaziyette. Devletler bu planı bilseler de işlerine geldiği için ortaya çıkartmıyorlar. Onlar da bu planı ayak uyduruyorlar. Sonuçta diktatörlüğün olması, herkesin susması, muhalefetin susması iktidarların işine gelir. Herkesin evine kapanması, sosyal hayatın, dini hayatın, faaliyetlerin bitmesi, siyasi faaliyetlerin bitmesi iktidar sahiplerinin hoşuna gider. Yapılan budur. Ramazan'ı zehir ettiler, bayramı zehir ettiler. Bunu turizm için yaptıklarını söylüyorlar. Kanaatimce asıl mesele o da değil. O da aslında milleti ikna etmek için uydurulan bir yalan. Turizm için de değil, aslında İslam düşmanlığı yapılıyor. Ama idarecilerden Müslüman olanlar ikna etmek için turizmle onları aldatmış da olabilirler. Millet uyumaya devam etsin. Her şeye inanmaya devam etsin. Uyumak isteyenlere yapacak bir şey yok. Uyanmak istemeyenlere yapacak bir şey yok. En azından şunu diyebilirler yani. Siz niye bunu Ramazan'da yaptınız? Niye Ramazan'dan evvel saat 9'daydı sokağa çıkma yasağı? Neden Ramazan gelince iftar saatinde sokağa çıkma yasağı koydunuz, saat 7'ye çektiniz? Neden Ramazan'da tam kapanma? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Neden yatsı namazı kılıyoruz da teravih kılamıyoruz? Neden? Neden bayramda sokağa çıkma yasağını koyuyorsunuz? Akrabalığı mı bitirmek istiyorsunuz? Neden fabrikalar açık? Neden siz kendi kongrelerinizi bitirdikten sonra bunu yaptınız? Neden uçakta, otobüste dolmuşta herkes yan yana otururken? Neden bu tedbirlere, bu sahte tedbirleri alıyorsunuz? İnsanlar bu kadarcını söyleyemez mi? Bu kadarcını dahi söylemeyenler belalara layıktırlar. Alınan bu kararı reddediyoruz, nefretle kınıyoruz. Evet.
Evet, bu kadar. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.